Merhaba, günaydın.
Ha.
Nasılsınız? Biz dün sabah beşe kadar annemle konuştuk. O yüzden şu an saat on iki, bir oluyor yani. Yeni uyandık. Şimdi aşağıya kahvaltı etmeye indik. Şimdi şunu deneyeceğim. Dün gece almıştım ya. Bu nasıl acaba? Çok ilginçti. Burada gösteriyor. Hmm.
Приятного аппетита, спасибо.
Spasibo. Bakın.
Dolu ekanmi?
Şöyle dolu bir şey çıktı. Evet. Önce bunu pişiriyormuşuz. Sosunu sonradan ekliyormuşuz. Tamam, dur dur dur.
Acı değil mi? Araya da biraz verirsin.
Doldur. Yok yok değil. Sosu tam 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 aha.
Aa, orada çizgisi var zaten.
Aşırı doldurdun ama aşırı doldurdum. Pardon.
Çay da yapayım mı Adine?
Şimdi bunu kapatacağız. Ha? Evet. Şöyle. Bunu da kapatacağız. Sanırım yani o üzerindekini çıkarmamız gerekiyor muydu bilmiyorum. Regl olmuşum.
Ya kızım.
O yüzden bugün elimden geldiği kadar moralimi iyi tutmaya <laughs> çalışacağım.
Suratım beş karış.
Böyle kahvaltı ediyoruz. Mutfakta şöyle.
Evde de böyle mutfağım olsa iyi olur.
Oturuyoruz şimdi. Bunu bekliyorum ben.
Temiz gibi.
Tamam ya, oldu bu. üç dakikadan fazla durdu zaten. Şimdi açıyorum sosunu. Bakayım. Oldu oldu.
Bitta o'zingga chaqalab o'tirib olgan edilar oldida. Aql telefonda. Garson bo'lib o'tirib yurib qoldi.
Sos koymak lazımmış buna. Sos çok kötü.
Jelibon midem bulandırma kızım. Ekmek.
Hmm. Güzel, kötü değil. Biz şimdi buranın mall'a gidiyoruz, böyle alışveriş merkezine. Şöyle giyindik.
Köpek köpek seni seviyorum.
Hı.
Sensiz
Hadi gidelim. Biz şimdi şeye gidiyoruz. Metroya gidiyoruz. Az kaldı. Böyle haritadan baka baka geziyoruz yani. Annemler şurada.
Annem her şeyi her yeri çeke çeke geziyor. Ay burası güzelmiş, bunu çekeyim, bunu çekeyim diye geziyor annem. Ben bugün kombinimi çok beğendim. Aşırı aşırı tatlı oldu diye düşünüyorum. <laughs> Şimdi iki dakikadan sonra sa- saçım başım yani eski haline dönecek. Neyse hadi gidelim.
Ama bana anlatır mısın?
Burada hangi taraf olduğunu ben de bilmiyorum. <laughs> Herkes bu tarafa çıktığı için. Yok bu tarafa çıkılıyordur herhalde. Ha yok bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Ama anlat.
Biz şimdi şey metrodan çıktık. Çıktıktan sonra yanlış tarafa gitmişiz. <laughs> Birazcık da yürümüştük. Ay, öbür taraftaymış, kıza sordum. Bu tarafta diyor. Şimdi bu tarafa geri döndük. İnşallah geliyoruzdur hani. Burada çiçekler var. <laughs> Buradan çıkacakmışız işte bak. Buradan çıkacakmışız diyorum. Gördün mü? Hı? Şuradan çıkıyorlar ya insanlar.
Ha işte ben dedim ya. Bence bu tarafta
İşte geldik, kocaman bina. Şöyle. Arya yoruldu yürümekten.
Biz önce geldik, ablam sonra geldi değil mi?
Bile geldi.
Evet.
Bile geldi.
Nereden gireceğiz bilmiyorum. <laughs>
Ben biliyorum.
Aa, orada giriyorlar ya.
Evet.
Biliyorum ben biliyorum nereden gireceğim.
Arabalar.
Bakın burası, burada alta var. Şuradan gireceğiz sanırım, şu içeriden.
Merhaba, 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 merhaba.
<laughs> Ay.
Aa.
Böyle.
Böyle de olacak.
Ha. Oradan bu taraftan değil, bu taraftan.
Gireceğiz.
Bendeydim bir yerler.
Böcek minik böcek.
Şu köpeğe bakın.
İçeride var. İçeride var, değil mi?
Alo. Alın size Zara. Allah'ım kafayı yiyeceğim ben burada şimdi. Ben burada kaldım.
Anne ben delireceğim. Ben delireceğim. Ben nasıl dayanacağım anne? Vallahi size Türkler var. Bin tane. Nasıl dayanacağız? Oha lan, aşırı büyük, aşırı büyük. Tamam anne, tamam. Çok büyük yer. Hemen gidip oynamak istiyorum. Şunu denedim böyle. Etek aşırı güzel. Baksanıza. Üst birazcık çok mu açtı ya? Böyle. Şöyle. Burada da kilotun çok belli oluyor. Ne yapacağım? Arya ne aldı? Ne aldığını göster. Solucanla, solucana benzeyen bir şey almış.
Aa, şuna bak. Bu yavru, bu anne.
O niye yeşil ya?
Bilmiyorum.
Ne bakın şuna.
Tişört, tişört, tişört. Tişört.
Şuna bakın.
Bu tişört olur mu? Bir gel bakın bir. Yok, tişört şey olur.
Yok ya, tişört olmaz. O atlet ol, güzel olur.
Bunun küçüğünü getireyim ben.
Küçüğünü. Ey tatlış. Nasılsın? Bakın bu böyle böyle dönüyor.
Nerede oyuncağım?
Odada bırakmışsın herhalde.
Oyuncağım nerede?
Odada bırakmışsın. Böyle dönüyor, evet.
Burada da.
Evet, şu an ondan geç saat ya şey merkez mer, merkez merkez kapandı bile. Hmm, bir şeyler aldık, aldım. Eve gidince göstereceğim. Sanırım oraya kadar gidelim anne. Hadi. Taksi bekliyoruz şimdi. Taksi gelsin sonra gideceğiz.
Keyin dedim, buzilaversin oq dedim.
Sakkiz marta telefon qildi. Opa, opa telefon oltida. Manga yig'layapti anavi qiz. Ko'ngli hayajon. Endi dod deb yomon yig'labdi. Endi qizlar o'sha O'zbekistonni urf odatini manga.
Merhaba. Şu an saat on iki buçuk bir gibi oldu burada. Ben markete geldim. Marketten <laughs> geldikten sonra çekmeyi unutmuşum. Çünkü çok karnı e, kramplar vardı. Ağrıyordu çok. O yüzden yattım ben. Ee, bir şeyler aldık işte, sabah kahvaltılık bir şeyler aldım. Yulaf falan aldım. Oturuyoruz şimdi bir şeyler izleyip yiyip. Şurada bir şeyler aldıklarım. Yarısını şeye mutfağa bıraktım. Burada Aryacık oynuyor. Değil mi?
Hı hı. Elsa'nın saçını yaptım. Bunun saçını yapıyorum şimdi.
Ha. Ben de burada böyle.
Salon açtım kendime.
Şurada da aldıklarım şeyler yiyip içip dondurma. Oturuyoruz. Bunları yiyip uyuyacağız. Yarın bir yere gidersek, bir şey yaparsak çekeceğim yine. Hadi bay bay, iyi geceler. Merhaba, günaydın. Ne günaydın, saat iki oluyor. Kahvaltı ediyoruz. Ne yediklerimi söyleyeyim. Şundan yedim. Nesquik mi denir, ondan yedim. Şimdi burada şey yaptım, yulaf yaptım. Olmuş. Çay yaptım kendime. Şimdi Aryacık da bir şeyler daha yiyecek. Sonra bakarız ne olacak. Hi. Şimdi saat beşten geçiyor. Aa, karnımız acıktı akşam yemeği için. Akşam öyle. Ortada <laughs> yemek yemek için şeye gideceğiz. Hmm, Marcinaşvili'ye gideceğiz. Metro ile gideceğiz. Hazırlandık şöyle. Giyindim bir dakika. Ops. Şöyle giyindim. Şöyle. Kardeşimi göstereceğim şimdi. Arya da böyle giyindi. Hı.
Merhaba.
Merhaba. Zara kız oldu Zara. Değil mi?
Hı hı.
Bak yukarı. Şöyle giyindik biz.
Bak.
Metroya gidiyoruz şöyle.
Burada Kore şeysi, Çin, Çin, Çin restoran varmış.
Annemin İskender'i. Hı?
Yemeğimizi yedik çıktık. Elimi yaktım. Ay İskender'in böyle tabağı da sıcakmış böyle. Öyle bir sıcaktı ki böyle elimi tutmuşum. Elim yandı şu, şu üç parmak. Annemler de geliyorlar. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz değil mi anne?
Hadi elini çeksene.
Ha?
Bekleyin.
Ben çekmiştim. Kahve içmeye mi gidiyoruz?
Evet.
Evet. Kahve içmeye gidiyoruz.
Yapalım.
Kahve içiyoruz.
Ya of.
Öyle çek. Abla çok yapalım.
Ay dökeceksin çocuğum ya.
Ama öyle çekmek istiyordum.
Annem sevmedi kahveyi. Değil mi?
Abla hadi.
Evet. Evdeki kahvem daha evdeki daha kahvem daha güzeldi.
Bu yüz ifadesi.
Bir de o kadar para verdik.
Hmm. Abla hadi çak yapalım.
Dökeceksin.
Önce içelim şakacıktan.
İçeri.
Çak.
Meyve suyu için.
Elini çeker misin Madiye?
Evet doğru gidiyoruz. Anlat anne. <laughs> Ne oldu?
Ben sana, ben sana dedim şey merdiven yoktu dedim bizi girirken dedim.
Evet, evet. Ben o kafam karıştı.
Böyle bir merdiven yoktu, direkt girmiştik diyorum.
Bir, evet. Bir kafam karıştı.
Başka yerden çık.
Ben biz neredeyiz falan oluyorum. Sonra bir tane kıza sordum, tamam mı? Medikal Üniversiteye hangisi gidiyor diye. O, o şeyin iki tarafta gidiyormuş. Ee, kıza sordum. Sormak için bu dedi. O bir taraftaki çoktan gitmiş tamam. O bir taraftaki bizim evimizin yakınındakine. Ee, bu taraftaki ise bir önceki sokağa iniyormuş sanırım. Biz şu an sokağı bulamadık. Neredeyiz biz falan olduk.
Anne bakın.
Sanırım şimdi birazcık şimdi e, harita ileri gösteriyor.
Gördüm ben. Ben gördüm.
İleri yürüyoruz inşallah.
Beş dakika göster.
İnşallah doğru.
on beş dakika taksiyle ama yoksa yürüyerek mi?
Ta, <laughs> gideriz işte.
Dakika olamaz.
Anne.
Efendim.
Arya'yla zaten beş dakika olamaz da. Yarım saatte gideriz de.
Anne.
Efendim.
<laughs> Evet, sağ salim yeteriz inşallah.
Benim canım çekti.
Tamam anne. Ters tarafa binmişiz. Bir yukarı gitmişiz. Bir durak yukarı.
Ha, biz bir durak yukarı gitmişiz. Neyse, kaybolmak güzel bir şey. <laughs> Deyip devam edelim. Şimdi bulduk şimdi şeyde navigasyona bakarak bulduk. Zıpladım.
Aha.
Zıplayın.
Nasıl zıplayayım?
Zıplayın.
Please. Oh, vay spagetti var.
<laughs> Biz yine e, City Mall'a gidiyoruz. Dün geçen gittiğimiz yer.
Şuraya bak Madina.
Oh my god.
Böyle giyindim. Şöyle üzerime de geçenki o. Neydi?
Yine başladım.
Böyle giyindim işte.
Aha.
Şimdi yine şey metro ile gideceğiz.
Yine başladım abla ya.
Bay bay. Annemler de şurada. Nerede? Orada kalmışlar. Annemleri beklemekten sıkıldım. Aşırı yavaş yürüyorlar. Kardeşim olduğu için. Ya bu ne ya? Şu kah kahkülüm her, her gün benim sinirimi bozmaya devam ediyor. Hadi çabuk gelin artık. Çıktık şimdi evet metrodan. Böyle kilise var burada. Küçücük. Hemen zaten biz geçen sefer o başka uzak taraftaki metroda inmişiz. Bir sonraki de inmemiz gerekiyormuş. Bershka'ya bakacağız. Sesim gitti benim ya. <clears throat> Hadi bakalım neler var. Aa, şu şu şeyler benim. Her zaman canım çekiyor burada kendisini. Şu eteklere baksanıza. Aşırı güzel her şey. Pantolonlar güzelmiş. Bu çok güzel mesela. Bu hayır. Aa, baksana anne şu uzun şorttan.
Ceketler
Ceket de giyilmedi.
Evet. Fiyatı da güzel.
Fiyatı güzel oluyor bir şey. Bakayım bunun fiyatı iki yüz otuzmuş.
Bakayım şu pantolonu çok beğendim mesela. Bu çok güzel. yüz elliymiş. Bakın. otuz altı numara. Bana olur şu. Bunu denesem mi? Başka neler var? Şimdi şey Çin restoranından aldık bir şeyler. Evet, bakın sushi'miz ve şeyimiz ramen geldi.
Hepsi.
Aryacık köfte yiyor. Annem sushi'yi beğenmedi. Yani yapacak bir şey yok ucuzmuş diye.
Hepsi hepsi.
Çok mu uzaktasınız? E, yakındasınız.
Makarnanın tadına bakmak istiyorum. Senin yaptığın sushi daha güzel evde.
<laughs>
Çok mu sıcak?
Hmm.
Güzel mi?
Güzel.
Alabilir miyim?
Sos, tatlı sos söylemişim. Tatlı acı sos söylemişim.
Ha, onu seviyorsun zaten.
Evet. Bence buna bir şey lazımdı anne.
Çatal daha iyi.
Çatal.
Hayır.
Ben kardeşimle oynamaya geldim. O kaykayda nasıl kayacağız?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Hadi gö- bakalım.
Kay kay mı?
Burada kaykay var bak.
Gel gel.
Gel gel. Baksana.
Nasıl kay kay?
Var bak gel buradan kayılıyor. Çık.
Ha.
Yani merdivenden çıksa.
O, İlk önce ben değil mi?
Ay ne kadar küçük. Hı hı. Hadi.
Vay. Işık, ışık açtın mı?
Açtım açtım.
Hı?
Allah. Beraber kayalım mı? Sen bir tarafa otur, ben bir tarafa oturayım. Ne dersin?
Evet. Ben burada. Ben buraya mı oturuyorum?
Dur. Dur bekle. Hadi bir, iki, üç. Aa!
Aa, ne güzelmiş.
Ay çok korkunç değilmiş.
Güzel değil mi?
Popom yandı. Şimdi şu yeşilden kayalım.
Abla biliyor musun annemle kaymıştık abla bak. Tata.
Evet, wow.
Yok. Buraya erkek, buraya kız abla.
Çık bakayım.
Burada kızlar, buraya erkekler.
Çık zıp şey atla.
Aşağıda
İki, üç. Nasıl?
çok yumuşak. Ay.
Gel.
Abla böyle biliyor musun? Bak nereye yapıyorsun?
Ben de zıplayacağım.
Böyle, böyle, böyle.
Tam bastım ben kırmızıya.
Dur.
Parmağın görünmesin. Atlıyorum. Aa, saçım. <laughs>
Ne? Şimdi de.
Hadi.
Bir, iki, üç.
<laughs> Allah, helikoptere oturdu. Bak sen çok komik. Aa! <laughs> Dur ben de basacağım. Hareket ediyoruz.
Hareket ediyoruz. Ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz.
Hadi. Hayır ya, başkası bir daha çıkıyor. Ay yok, çıkmıyor.
Aa!
Çıkıyoruz. Uçuyoruz.
Şu.
Evet.
Biraz geri açalım mı camı istersen? İstersen.
Arabaya oturduk bakın. Sürüyoruz. Hiç kimse yok. Tek başımıza. Ha Arya nasıl?
İyi.
<laughs> Korktun mu?
Şimdi New York'tan kendime çorap almaya geldim. Güzel çorap var mı acaba? Böyle bir resimli falan bir şey istiyorum da burada. Bunlar ne ya? Hayır ya. Merhaba. Geldik biz eve şimdi. Annem koridorda sürüyorlar şu an. Onlar gelmeden de ben aldığım şeyleri göstereyim dedim. Neler aldık? Şu ilk önce şundan başlayayım. Ee, bu, bu başka bir marka. Ha? Stradivarius. Ay bunu söylemiyorum, söyleyemiyorum Allah aşkına yani. O kadar bir zor yani. Stradivarius. <laughs> Çok komik. Birazcık zor. Şöyle. Bunu annem aldı ama beraber giyeceğiz. Şöyle bir bol şey. Ceket mi deniyor? Bir şey işte. Sonra New York'tan şöyle şey aldım. Çorap aldım. Ee, ondan sonra da e şimdi bakıp bakıp hiçbir şey almadan çıkıyorum diye sadece bir tane maske, maske alıp çıktım ya. Çok komik. Şimdi Bershka'ya gelelim. En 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 keyif aldığım alışverişti. Evet, çekler falan. Bershka'dan o kadar güzel bir şey aldım ki. Şöyle pantolon. Böyle burasında şöyle yeri var. Gelin size şöyle döndüreyim de. Şuradan bakın. Bakın. Böyle bayağı bol, bol. Çok güzel. Böyle aşağıya kadar. Yere kadar. Çok güzel. Bunu pantolonu aldım. Ondan sonra bu aralar hmm, şu şu tiger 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 ne deniyor? Türkçe ne deniyor ona? Tiger, tiger'lı şeyler aşırı moda oldu. Zara'dan şöyle tiger'lı şey pantolon. Annemle beraber gel. Bunlar annem aldı ama annemle beraber giyeceğiz. Şöyle tiger'lı pantolon almış. yüz elli lira. Ondan sonra şöyle tiger'lı tişört. Bakın. Ay çok güzel bu. Ondan sonra da şöyle bir Etek. Bu, bu etekler aşırı şey oldu ya, moda oldu. Etek şey. Hmm. At böyle. Anladınız siz ya, şöyle bir etek. Bakayım S, S, S almış zaten. Bana da olur S. Ay çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı. Kapattım şimdi.